PJ Games'ten herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün kapışmamız arkadaşlar en komik kötü karakter. Kimler var kimler görürsünüz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, kapışma başlasın. Anam, Scary Teacher ne yapıyor Luna Park'ta?
Ay! Oo, gördünüz mü? Gördünüz mü? Gel sevgilim, gel gel.
Oo sevgilim, bütün ayıcıkları topluyoruz ha. Ne kadar hızlı vur. Oo, ne yaptın sen ya? Bravo bravo.
Sana ayıcık kazandırdım, gördün mü?
Hop vur bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bunun altına ne koyalım, durun ne koyalım? Aa, yay koyalım bakalım ne olacak. Nerede yay koyacağız bakalım arkadaşlar, şimdi fırlayacak mı acaba? Uçacak mı gidecek mi? Çok merak ettim bakalım ne olacak.
Hadi bakalım. Oy, elimden gitti ha, kazandım ama.
Sevgilim sen ne kadar güçlüsün ya.
Çok güçlüyüm çok.
Arkadaşlar olmadı ya, dur orayı keseceğiz.
Bütün ayıları alacağım, bütün ayıcakları alacağım. Oo, tavşan al tavşan.
Tavşan mı? Aa, sen ayı seviyordun ama ben öyle biliyordum.
Sana hediye edeceğim, hediye.
Aa, çok severim, çok severim. Ayıları, tavşanları çok severim.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bu sefer testereyle keselim. Evet, en komik kötü yarışmasında şimdi bakalım Scary Teacher ne hallere düşecek. Anam ne yaptık? Kestik vallahi, bakalım dur.
Hı? Aa!
Ne oldu? Anam sen niye düştün ya? Aa, hayır.
Anam kafama düştü.
Aa, anam anam ne yapacağım ben şimdi? Ambulans ambulans.
Ay, kafama düştü, kafam acıyor.
Tamam ben sana başka biletler alacağım. Bak sana popcorn aldım. Gel ya gel sevgilim, üzülme ya.
Ay birazcık yatayım kucağına.
Aa, ama kafan da çok ağırmış ha.
Oh, biraz dinleneyim.
O ayı gibisin ha.
Ya kafam ağır tabii, şey düştü ya kafamın içine.
Evet arkadaşlar <laughs> mısır içine ne koyalım?
Aa.
Aa, pirana koyalım. Pirana ne olacak bakalım. <laughs> Çok iyi olacak.
Vallahi çok iyi düşünmüş. Anam bu ne?
Ne oldu ne oldu?
Elime bir şey ısırdı. Elime ısırdı.
Elini mısır mı mısır mısır delli.
Hay annem ısırdı, elime bir şey ısırdı. Bu sıra sıra biraz.
Tamam tamam al şu sodayı iç bakalım, midene iyi gelir.
Oo, gazım var da iyi iyi.
Evet arkadaşlar, sodaya şimdi mentos kattık. Oo, fışkırıyor.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu buna ya, ben yapmadım. Aa, ne vuruyorum ben? Ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun ya?
Evet arkadaşlar, tokadı çok pis çaktı vallahi.
<laughs> Tren, tren, hız treni çok severim. Çocukluğumdan beri binerim.
Arkadaşlar şu hız trenini bir bozalım bakalım. Şu arkadan vidalarını bir gevşetelim bakalım ne olacak.
<laughs> Hiçbir şeyden korkmam ben, hiçbir şeyden. Hadi bakalım.
Altına ne koyalım arkadaşlar? Altına ne koyalım? Aa, yatak mı koyalım? Dur. Aa, evet yatak koyalım bakalım fırlasın bir uzaya kadar. Evet arkadaşlar, en komik korkunç. Ayağım uçtu. Oo, resmen yeri Luna Park'ı parçaladı resmen ya. Evet arkadaşlar, çok ilginç. Evet, en komik kötü yarışmasında şu an Scary Teacher sanki biraz önde gibi. Aa, ok atıyor.
Wow, tam ortadanı.
Dur bakayım, onun okunu şöyle bir ateşli bir ok yapalım bakalım ne olacak. Yaksın her tarafı bakayım ne olacak bakalım.
Aa, evet, kutlayın beni, kutlayın. Oo, havaya fişekler.
Aa, olmadı. Havai fişekmiş o ya, olmadı arkadaşlar, şimdi okunu değiştireceğiz. Yamuk bir ok vereceğiz ona, dur.
Her zaman 12'den vururum, her zaman. Tamam, sarı sarı. Sarının biraz daha ağrısı.
Evet şu yamulmuş oku takalım abi. Aa şuna bak, geri dönecek ona. <laughs> Ha çok iyi.
Aa! Ha, ne oluyor? Ha? Neden geri geliyor? Aa, geri geliyor. Geri geliyor. Aa!
<laughs> Tam 12'den vurduk arkadaşlar. 12'den vuracağım derken biz onu 12'den vurduk.
Allah Allah sevgilim sen ne yapıyorsun burada ya? Biletleri bitirdin mi ya? He?
He?
Sen bütün biletleri bitirmişsin ama ya.
Nasıl ya?
Al bir de şunu at bakalım, becerebilecek misin bakalım.
Bak şimdi nasıl atıyorum gör.
Şimdi arkadaşlar şimdi onun boynuna bir tane şey asalım. Mıknatıs asalım da elindeki şey attığı şey ona geri dönsün bakalım. Ay be.
Bak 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 şimdi bak. Ay, ana ne oluyor?
Lan buna ne oluyor? Lan ne oluyor?
Ya beni takip ediyor.
Ne oluyor? Lanetlendik biz, lanetlendik galiba.
Allah bir şey oldu. Lan!
Bak bana vurdun ya.
Çekil elimden.
<laughs> Arkadaşlar. Aa arkadaşlar Dark Riddle. Aa elinde bir tabutla gidiyor. İçinde de mumya var.
Çok ağırmış ya. Camış gibi demek ki çok ağır bu ya. Sen burada dur, geleceğim birazdan.
Evet arkadaşlar en komik kötü yarışmasında şimdi Dark Riddle'ın mekandayız. Evet Dark Riddle elinde bir tabut vardı abi. Onu yukarı bir yere taşıdı. Bakalım kendisi nerede? Bakalım karşımıza nasıl bir tip?
Ulan Mısır'dan beri taşıyorum bu mumyayı, Mısır'dan beri.
Oha Mısır'dan buraya nasıl getirdin yuh? Gemilerle mi uçaklarla mı? Yoksa sürüye sürüye mi getirdin? Lan yıllardır yapıyor. Evet şimdi arkadaşlar. Aa ulan o nereye? Bu kim lan? Ayağım Dark Riddle sen ne yaptın?
Lan, lan çaktırma, çaktırma.
Ne oldu?
Aranıyorum ben, aranıyorum. Ha, yakaladım seni.
Çekil şuradan. Çekil, sıkıştırıyor az daha aşağı. Arkadaşlar şu tipe bakın ya. Oo en komik olacağım diye net şeylere girmiş. Gel gel gel.
En komiğim hem de saklanmıyorum, saklanıyorum ben böyle, saklanıyorum.
Aa sen en komik mi olmak istiyorsun Dark Riddle? Yazık sana ya. Abi şu pençelere bak, resmen tavuk olmuş. Agatha teyze.
Gıdık gıdık gıdık.
Vereyim şunu sana, kes şu tavuğu ya. Aa polis.
Saçmalama, saçmalama, kimseye verme beni.
Ya polis amca al şunu bir tutukla ya. Tavuk kılığına girmiş.
Ses çıkartma, ses çıkartma, polis yok, polis yok.
Polis yok mu? Tamam o zaman. <laughs> Gel gel. Al bakayım şunu bir. Hop içeri bir girelim.
Lan, içeri girme.
Neden?
İçeride hiçbir şey yok, mumya yok, ben çalmadım.
Ana arkadaşlar her şeyi itiraf etti.
Saklanıyorum ben.
Oha içeride yok, mumya yok, ben çalmadım. Oo bunların tersini düşünün arkadaşlar.
Ben sadece oyun için tavuk yedim, tavuk yedim.
Tavuk mu? Tavuk giymedin onu. Tavuk kıyafeti giymişsin. Tavuk giyilmez, yenir. <laughs> Arkadaşlar şimdi şurada bir şok tabancası yok mu burada? Aa anahtar var. Şok tabancası yok. Aa o zaman bu şeyi arkadaşlar. Mumyayı kapattığı kapı şeyin... Aa burası. Ha burayı kapatmış. Vay çakal. Lan! Lan arkamdan gelmiş bu.
Lan! Ne çabuk buldun burayı ya.
Çabuk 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 kaç kaç kaç.
Bak kimseye söyleme ha, aramızda sır kalsın mı?
Arabada sınır kalamaz. Al sana bakayım.
Bak o mumya mumya. Sen Mısır'dan beri aldım çaldım getirdim buraya sürüye sürüye.
Şş, niye getirdin sen? Ne var ya onun içinde?
Mumya var.
Lan mumya var da mumya insan getirme eve ya.
Canlandıracağım onu, kölem yapacağım.
Ha kölen yapacaksın.
Uzaya göndereceğim.
Ulan hala uzaylardan hala garip garip şeyler yapıyorsun ya. Ne uzayı ya? Evet arkadaşlar. Evet Dark Riddle. Ya buna en komik de denmez ki ya. En saçma mı demek lazım? Ne demek lazım? Aa şimdi aklıma fikir geldi.
Ben evladım lan.
Bryce dayı. Bryce amca bir şey deneyeceğim gel.
Lan.
Gel bir şey deneyeceğim.
Lan düşürürsün, ayağım kırılır bak bu yaştan sonra.
Bak. Evet şuradan geçelim. Dur dur. Dark Riddle'ın yanına geçelim. Çekil lan şuradan.
Heh, arkadaşlar şimdi bütün mahalleli şeyleri toplayacağım biraz amca.
Nereye götürüyorsun beni?
Bak burada bir tabut var, tamam mı?
Ne tövbe estağfurullah, ben ölmedim ki.
Ya o değil ya.
Ne öldürdünüz mü beni?
Hayır, Dark Riddle bir tane tabut getirmiş Mısır'dan.
Yaşlıyım diye.
Yok dayı yok. Sen okur üflersin onu şey yaparsın şimdi, bir şey olmaz. Gel sen şurada bir dur. Bak birazdan her şeyi anlayacaksın.
Anam tabut var. Bismillahirrahmanirrahim, Allah'ım tövbe estağfurullah.
Oo Peter amca sen de gel. Evlat nereye götürürsün? Lan oğlum nereye götürüyorsun lan beni? He? Ya Peter amca seni şey götürüyorum ya. Dark Riddle Reis şey yapmış ya.
Aa, nereye gidiyorsunuz?
Mary seni ne alacağım şimdi? Ya Peter amca şey ya. Dark Riddle Reis bir tane tabut getirmiş de içinde mumya varmış da içinde hazine varmış da sen bir çözersin ya. Oğlum lan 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 mumyası lan ben çok korkarım. Oğlum çok korkarım lan ben. Lan götürme lan. Oğlum bana bak bana. Bak kürekle vururum ağzına. Ne oldu ya? Anam Peter amca kürekle vurdu galiba bana. Şunu da şöyle kalalım.
Ha, gel dostum gel gel, vallahi çok korktum.
Ya siz burada bekleyin. Mary sen de gel.
Aa, nereye gidiyoruz?
Gel sen de gel sen de gel. Şimdi kim kaldı?
Amca size şeker vereyim mi?
İstemiyorum istemiyorum ya. Çakaymak istemiyorum. Beni burada götürün ya.
Aa, tabut var burada. Kim yatıyor içinde?
Evet arkadaşlar şimdi kimi getirdim? Aa polis amcayı getirdim. Dur dur. O hiç konuşmaz ha. Dur bakayım. Gel gel sen de gel. Annem bunu bir bırakırsak var ya peşimizi bırakmaz ha. Sen ne yapıyorsun Dark Riddle Reis ya? Şunu şuraya atalım arkadaşlar. Evet polis amca her şey burada. Şimdi sen Dark Riddle'ı artık tutuklamazsan da bundan sonra ne olacak ya tutuklaman için? Bak orada şey var.
Polis amca boşa koşuyorsun. O tarafa koşmayacaksın. Arkaya koşacaksın ya.
Evet ya tabut da orada. Bütün delilleri koydum hala Dark Riddle Reis'e hiçbir şey yapmıyor. Sen ne yapıyorsun lan burada?
<laughs>
Sen hala gülüyor musun ya? Sen kime gülüyorsun lan? He?
Çaktırma çaktırma, gülünce kimse anlamıyor. Deli zannediyor beni.
Evet. Resmen delisin zaten ya. Evet şimdi arkadaşlar tabut.
Beni deli zannetsinler ki çaldığımı anlamasınlar.
Ulan koskoca gittim mumyada piramitlerin içine girdim, mumya mı çaldın ya? Arkadaşlar kesinlikle büyük bir iş var bu işin içine. En komik olmak için yapılır mı lan bu?
<laughs>
Dur bakayım. Elimdeki mum şeyle arkadaşlar. Evet levyeyle şey açmam lazım. Arkamdan geliyor mu? Gelmiyormuş. Evet tabutu açmanın tek yolu elimdeki levye arkadaşlar. Ondan sonra evet. Ondan sonra bir tane böyle şeyli büyülü bir tane şey var. Evet onu almam lazım. Şunu bir açalım şöyle.
Aa, gel. Açtın mı?
Heh açtım. Açtım açtım.
Aa, mumya kokuyor.
Heh kokuyor mu?
Allah kokuyor. Şekerim bozulacak.
Şekerim bozulmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz şeyi elması şunun üzerine koyacağız.
Aa,
Bakalım ne olacak. Hop ana ne oldu?
Ha, sizin ne işiniz var burada?
Evlat sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Açma onu lan açma.
Ne? Ne oldu buna, canlandı mı?
Bak.
İmdat açın! Yardım edin imdat!
Ben sana ne dedim evlat, her şeyi açılmaz öyle.
amca da içeri girdi. Aa, niye içine girdi? Aa, çıkıyor. Çıkıyor.
Ne oldu? Ne oldu evlat, altına satmışsın, satmışsın altını.
Sen burada kalacaksın, çıkmayacaksın.
Altını satmış lan bu. <laughs> Arkadaşlar çok iyi oldu. Şimdi ooo Popit mi? O arkadaşlar Ice Cream şu anda şeydeyiz. Dondurmacı Rod'un mekandayız ve her yer Popit. Vay en komik. Evet kötü karakter olmak için bakın Dondurmacı Rod neler yapmış arkadaşlar. Her tarafı Popit yapmış. Ana şuraya bakın. Şunlara bassak çok güzel olur ha. Ben çok seviyorum Popit'i. Kimler seviyor arkadaşlar Popit'i? Herkes yorum yazsın bu arada. Evet en komik kötü karakter kim arkadaşlar onu yazın. Bu arada mekana bakın ya, her yer Popit ya.
Aa, sen Sen de mi geldin?
<clears throat> Ben de geldim, ben de geldim.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim, ne olmuş buralara ya?
Popit oldu.
Popit olduğunu ben de görüyorum da.
Patlatıyoruz, canımız sıkılmıyor burada artık.
Aa, dondurmacı Rod yeni bir şey yapma. Durun, aa, minik robotlarına bakın, minik robotlarına. Siz patlatıyor musunuz şimdi bunları öyle pıt pıt pıt?
Ha, canım sıkılmıyor bak.
Aynen, sizin elbiseleriniz falan her şey popit, çok iyi olmuş burası ya.
Ama sıkıldım ben burada yine.
Ya sen zaten hep sıkılıyorsun zaten de. Şş, gel bakayım gel, patron çağır lan. Şş.
Artık buraya sığmıyorum.
Gel buraya gel, patron çağır dedim sana. Ah şimdi arkadaşlar şimdi. Oo bakalım. Bakalım dondurmacı Rod karşımıza nasıl çıkacak?
O sesler de neyin nesi?
Gel gel. <clears throat>
Kim var? Ses yapmayın demedim mi size? Popitlere basmayın, ses çıkıyor.
Popitlere basmayın mı? Ulan zaten onun olayı basmak zaten ya. Gel gel.
Lan!
Anam patladı. Anam kıyafete bakın arkadaşlar. Anam kapı kapandı üstüme. Şuradan dolaşayım. Kapıyı kapattı. Hem patladı hem kapıyı kapattı ya. Aynen. Aa şeyi çok merak ettim. Boris. Bakalım Boris'in kılığına bakalım. Oo her yer rengarenk. Benim kıyafetime bakın ya. Uuu. Arkadaşlar Boris'e bakın. En güzel kıyafet onda. Aman yanından dikkatli geçmemiz lazım. Şimdi. Evet dondurmacı Rod neredeydi? Arkadaşlar çok eğlenceli burası ya. Ulan Rod var ya, en komik olabilmek için her yeri popit yapmış ya. Bakayım ne yapıyor burada? Şşt, gel gel kalk kalk. Tamam anladık ya. Anladık, en komik olmak istiyorsun tamam da. Hadi biz gel gel, öyle komiklik öyle kolay değil. Gel kalk bir daha bir patla bakayım. Evet. Arkadaşlar bu uyanmıyor ya. Şşt, kalkar mısın? Kıyafet de çok iyiymiş ha. Sen mi alarm çaldın? Gel bakayım gel. Kankalar bakın ben çok eğleniyorum burada ya. Gelin siz hadi.
Aç da gelelim ya.
Aa pardon ya, siz kapalıydınız değil mi ya?
Dalga geçiyorsun değil mi?
Ya dalga mı geçmiyorum ya.
Bak seni var ya, <clears throat> seni var ya göbeğimle vururum ha.
Ya o sesler nereden geliyor? Böyle <laughs> yapıp duruyor ya. Aa yine patladı bu.
Ahmet öksürüyor.
Ahmet niye üşüyorsun ya sen?
Hayır.
Evet arkadaşlar bir daha patlattık. Lan bu kalktı olamaz. Ya bırak lan beni.
Yakaladım işte, al sana popitli popitli buzlu buzlu buzlu.
Oo ağzın. Arkadaşlar ağzından popitler çıktı. Anam yine tekrar çıktım. Oo çok ilginç ya. Ağzından üflediği buhar. Şey buhar diyorum ya. Buzlar bir de popitle. Anam kamyonun altına giriyor, dur bakayım. Ve kamyonla popit. Abi burada var ya insan canı sıkılmaz ya. Sürekli popit yaparsın ya. Ne oldu? Bakalım bakalım bakalım. Buralar boş. Neredesin? Ne? Evet, en son kamyonun altındaydı arkadaşlar. Biz o yüzden tornavidayı bulmamız lazım. En azından şu alttaki fabrikayı bir görelim arkadaşlar. Orayı bir görelim bakalım orada neler var. Evet. Neredeydi? O giriş neredeydi? Aşağıda. Dur şuradaydı. Bakalım Rod uyanmış mı? Ha? Rod uyandın mı lan?
Ha?
Kerata.
Gel bakalım.
Oo kıyafetin çok sağlammış ha.
Lan!
Oho patladı patlangaç gibi. Boyu patladı arkadaşlar şimdi. Şunu indirelim aşağıya. Hemen şuraları açalım abi. Şimdi fabrikanın içine girelim bakalım orada karşımıza neler çıkacak. Bakalım dondurmacı Rod arkadaşlar sizce en güçlü aday şu ana kadar kim? Scary Teacher mı? Dark Riddle mı yoksa dondurmacı Rod mu? Bana sanki Scary Teacher gibi geldi ama bilmiyorum artık. Karar siz vereceksiniz. Şimdi evet, şimdi arkamdan kesin gelir abi. Şimdi arkamdan kesin gelecek. Geliyor mu? Rod geç kaldın.
Ha? Geldim geldim.
Geldin geldin, tamam geldin ha.
Gelemedim ya, gelemedim.
Ya sen bana yetişemezsin. Sen benim tozumu yutarsın ya. Oo fabrikaya bak.
Exit diyor. Lan çıkış yok ki orada, kandırıkçı. Anam lan mini işçi. Senin kıyafetin de çok güzel olmuş ha. O arkadaşlar her yeri görüyorsunuz. Evet her yer popit. Ben buradan nereden çıkacağım ya? Ulan mini işçi beni sıkıştırdı buraya. Şuradan kaçalım abi. Evet şuraya etrafa bakalım. Çok merak ettim ya. Her yer popit. Evet. Şuraya bakın ya. Rengarenk çok iyi. Lan Rod neredesin? Gel gel, burası çok iyiymiş ya. Kim yaptı bunları ya? Oo şurada. Şuralara bakın. Aa şunun kartını alalım durun. Aynen lan dur çarpma lan. Ben kartını alacağım altın üstü ya. Şimdi hemen gidelim kartını alalım abi. Ver bakayım şu kartı. Ver kartı. Lan versene oğlum. Oo bunu. Lan bunun kafayı da bükmüş böyle. Ne yazıyor burada? Aa ID 1562. Ajan mısın oğlum sen? Şimdi şu dolapları bulmamız lazım arkadaşlar. İçinde bir tane halı var. O halıyı alacağız. Hadi bakalım hadi bakalım. Hangi dolapta olabilir? Hangisinde olabilir? Şu, lan bu işçi. Ulan! İşçinin yanından geçerken çarpıldık ya. Evet aman kartı alman. Hangi dolaba arkadaşlar bu? Buranın mı? Yok değil. Hadi. Rod artık gel ya. Gel seni şurada biraz. Aha burasıymış. Evet bunu aldık. Aha aşağıdaymış Rod. Lan gel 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 buradayım, gel gel peşimden.
Ha, işte buradasın ha.
Buradayım buradayım, gel hadi gel.
Bak oralarda sıkışırsın ha.
Kim ben mi? Ya ben nereye sıkışıyorum ya? Ya sen komik mi olmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun o kıyafetler ne ya?
Ha? Geldim.
Arkadaşlar gerçekten çok...
Aa, çok patlıyor bunlar.
Ne? Üstündeki kıyafetler mi patlıyor? Neden böyle bir şey yaptın ya? Her yere popit yapmışsın ya.
Komik deme, çok komik deme. Gülüyorsun deme. Kahkaha at bakayım.
<laughs> Ya şaka yapıyorum de kahkaha mı o ya?
İşte bu.
Sen bunu kahkaha mı zannettin ya? Gel sen gel. Gel seni biraz trolleyeyim de kahkaha neymiş görelim.
İşte birinci oldum. Kahkaha attı. Arkadaşlar duydunuz mu, kahkaha attı.
Ya bu havalara girdi arkadaş. Kendi kendine havalara girdi ya. Lan ben senin komikliğine falan mı kahkaha atıyorum ya?
Birinci benim.
Birinci sen.
Kutluyoruz, hadi bakalım.
Dur. O zaman şu halıyı önüne serelim senin.
Gel. Gel tebrik et.
Al bakayım. Al halı serdim önüne. Kırmızı halı.
Ya düzgün sen o zaman. Kırmızı iki o.
Ayağım şuradan geçelim bir dur. Dur dur aman. Ay ya sıkıştım lan buraya.
Buradan geldim.
Anam.
Hadi.
Allah arkadaşlar sıkıştım buradan. Nasıl kaçacağım şimdi ya şu yandan?
Ha!
Dur dur bir yolunu bulmam lazım. Çekil bakayım. Çekil şuradan. Allah kaçtım yandan. Lan lan. Bu da beni çarpıyordu. Aha.
Sıkıştın mı? Benim de ayakkabılar sıkıyor vallahi ha.
Aha. Ayakkabılarım sıkıyor. Ya git kendine doğru düzgün ayakkabı al o zaman ya. Arkadaşlar deli gibi kaçıyoruz şu anda. Gel gel buradayım gel. Gözünü seveyim gel ya. <laughs> Anam nereden?
Hadi gel şu işi sonlandıralım.
Sonlandıralım mı? Neden? Gel yaklaş yaklaş.
Hadi hadi imzalayalım belgeleri, birinci benim.
Birinci sen misin? Buna biz karar vermeyeceğiz bir kere Rod. Bir kere buna biz arkadaşlar karar verecek bakalım.
Arkadaşların karar verdi bile. Herkes güldü dedi.
Herkes güldü mü dedi. Ya dur daha ki daha videomuzu yayınlamadık ya. Kimse yorum yapmadı. Sen ne diyorsun ya?
Yaptı yaptı.
Ya sen geleceği mi görüyorsun arkadaş? Komik olmaya çalışıyor arkadaşlar. Aman lan çarpıldım. Lan kaç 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 kaç. Hayda. Lan Yine popitledi beni ya. Evet arkadaşlar şimdi Wilson amcanın mekanına mı geçsek, ne yapsak? Oo arkadaşlar Wilson amcanın mekanına geçtik.
Bak evlat.
Heh.
Bak kutuları bozayım deme sakın. Her defasında geldi kutuları bozuyorsun.
Ya Wilson amca kutular ne, kargo mu bunlar? Anam. Sehpalar yıkıldı.
Lan ben sana ne dedim?
Ya bunlar kargo gelmiş sana, sen hiç almamışsın eve bunları. Dünyanın kargosu gelmiş sana.
Onları ben dizdim. Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Böyle oyun mu olur? Komiklik mi yapmaya çalışıyorsun Wilson amca sen de?
Tabii.
He.
Komiklik olsun diye. Dizdim, şimdi herkes görsün.
Oo, en komik kötü yarışmasında evet arkadaşlar tabii ki komiklik yapmaya çalışacak. Ben de neden diye soruyorum ya. Ya o kıyafet.
Komik olmuş değil mi? Çok enteresan. Kim yapabilir bunu? Çok zor.
Ya ben şunu bir yıkayayım da gör gününü.
Lan!
İşte bu. Oo arkadaşlar çok eğlenceli. Oo şuraya bakın.
Dalga geçiyorsun.
Anam kutular beni fırlattı. Bu arada sadece kutular değil ki, Wilson amcanın kılığına bakın arkadaşlar. Kıyafetine bakın. Tipine bakın ya. Tipi kaymış. Wilson amca sen ne olmaya çalıştın ya? Komik olmak için karga mı olmaya çalıştın? O kıyafetler sana şey olmamış, dar gelmiş ya.
Ben.
Arkadaşlar karga olmaya çalışmış. Özenti işte ya. Kendi olamıyor. Kendin olsana ya. Şimdi. Aa şurada bir tane trambolin var. Oradan mı zıplasak, ne yapsak ya? Evet arkadaşlar şuradan bir zıplayalım. Hop. Anam çok yükseğe çıktık ya. Eve doğru zıplayacaktık. Yanlış yere zıpladık. Bir daha yapalım mı? Şimdi şuradan. Abi çok eğlenceli buradan zıplamak ya. Hop. Şimdi şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım şunun üzerine. Aa şunun üzerine. Anam yine yandık ya. Vay, evin en tepesine çıkabiliriz bu şekilde. Wilson amca. Al sana koltuk. Bu da sehpa. Neredesin? Bakalım dolaptan. Anam geldi geldi geldi. Olamaz.
Geldim. Lan.
<clears throat> Olamaz ya. Şimdi. Gel gel gel. Sen bir saniye.
Gel gel.
En komik olmak istiyor musun?
Ben sana kutuları yıkma demedim mi?
En komik olmak istiyor musun? Gel şuradan bir zıpla. Anam zıpla dedim şuradan ya.
<laughs>
Bak trambolin çok zevkli ya. Gel sen de zıpla.
Ne sorusu soruyorsun ya? En komik benim ya.
Al bakayım. Of be ya.
Bak karga karga kalk dedi. Çık şu dolap bak dedi.
Senin sırtındaki ne ya öyle?
Bak dedi, bak bak.
Keloğlan'ın kesesi gibi ne öyle?
Ha, Keloğlan. Saçımı kel mi yapayım komik olmak için?
Hayır ya onu demiyorum. Oo ben seni zaten komik hale düşürüyorum ya. Arkadaşlar havadan vuruyorum ya. Headshot yapıyorum resmen ya. Gel. Al bakayım şunu da.
Lan!
Abi çok pis vuruyorum ya. Bu nasıl nişancılıktır?
Başlarım komikliğine ha!
Evet şimdi. <laughs> Ya sen sinirlensen ne olur arkadaş.
Sinirlendiriyor beni.
Evet şurayı açtık abi. Şu yukarı doğru çıkalım mı? Evet buraları biliyorsunuz abi. Şuradan karşıya atlıyorduk bir ara ama.
Ben komik momik değilim. Komik de olamam. Kimseyle yarışmam da komiklik konusunda.
Neyse arkadaşlar. Şimdi hırsız kuzenlerin mekanına gidelim mi? Ne dersiniz? Evet arkadaşlar hırsız kuzenlerin mekanına doğru ilerliyoruz. Wow dur bakayım.
Uzun oğlum bak bir motor buldum, çaldım daha doğrusu. Oğlum bunlar var ya.
Usta!
Çok çok güzel para kazanacağız bunlar. Kiralayacağız.
Usta dur dur. Nereden aldın ehliyeti usta?
Oğlum kasaptan verdiler, yanlış mı almışım?
Ya usta kasaptan et alınır ya. Saçmalama, güldürme beni.
Oğlum boş ver şimdi, bak nasıl motor.
Ama çok güzelmiş ha. Rengi de güzel.
Arkadaşlar motor çalmışlar.
Anam o motor.
Ha, usta motor getirmiş bize. Motor giyeceğiz, bineceğiz.
Anam beni gördü galiba Uzun abi.
<laughs>
Gel Saftirik Uzun abi, o motoru çalmış o.
Olsun. Çalmak demek bizim işimiz.
Ya.
Çalınca bizimdir.
Öyle olmuyor işte. Çalıncı.
Sen de gibiyim.
Ya çalınca sizin olmaz, o sizin değil.
Sen de binebilirsin, hadi kızma küsme küsme.
Hayır ben bilmem. Arkadaşlar anam.
Bedava bedava.
Dur bakayım. Bücür, bücür banyoya gidiyor, dur. Arkadaşlar onun suyunu keselim.
Usta.
Oğlum bir banyo yapacağım, bir sus lan.
Ya bizim şey geldi, o da binecek bu motora, o da hırsız olmuş.
Aa, bir tane daha mı hırsız var mahallede?
Ha baksana bizim şey var ya.
Getir onu bir ara test edeyim bakayım. Eğer iyi iş yapıyorsa yanımıza alırız ha.
Tamam tamam, yok bilmem dedi ama.
Oğlum sus lan, ben banyo yapacağım, kimseyi sokma içeri, tamam mı?
Usta şaka yapıyor, binecek binecek.
Evet arkadaşlar benden bahsediyorlar. Lan ben bilmeyeceğim de sizinle hırsızlık da yapmayacağım ya. Allah Allah, nereden çıkardınız ya? İftira atıyor arkadaşlar bunlar.
Vallahi çok güzel oldu, çok güzel.
Aha. Şimdi sıcak suları bir keseyim de görsün şu. Ondan sonra arkadaşlar motoru bir bozacağız. Şuradan bir çıkaralım onu. Heh.
Ya suyu kim kesti oğlum? Ha, faturayı ödemedin mi lan? He?
Usta ödedim faturayı ya, azıcık soğuk suyla yap, ne olacak, tıpçık gibi alırsın.
Lan oğlum dedim lan. Lan uyan lan, sen uyuyorsun.
Ya,
Bana bak, uyuma lan.
kafama niye vuruyorsun usta ya?
Allah Allah, ben sana demedim ya sıcak su şeye bak kontrol et diye.
Kontrol ettim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bir de motoru bozalım. Evet iyice motoru. Dur bakayım şunlar ne yapacak. Banyodan çıkmış ya bu. Şimdi aha bununla da kabloyu keseriz. Tamam çok güzel. Şimdi abi aşağı doğru inelim şimdi.
Usta sen de bana çok iş veriyorsun. Senin banyonun suyunu ben ne yapayım ya? Ben mi ilgileneceğim senin banyonun? Oldu geleyim seni kesereyim bari.
Lan oğlum ne diyorsun ya? Allah Allah. Oğlum motoru hazırla, birazdan gezeriz.
Usta motor hazır değil mi?
Oğlum değil lan, bir temizlemen lazım onu. Bir ıslak mendille sil lan.
Ben temizlikçi miyim usta?
<laughs> Islak mendille motor mu silinir ya?
Para verirsen temizlerim.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şu motoru bir bozalım da <laughs> bir görsünler. Nereden motor? Ha şuradaydı. Aa Uzun abi burada. Lan kaç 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 kaç. Ha, Uzun bizi görmesin.
Ana bu motoru ben nasıl temizleyeceğim ki?
Uzun abi ıslak mendille olmaz o iş. Hortum çekeceksin. Hortumun her tarafını yıka, tamam mı? Anladın?
He?
Motoru diyorum ıslak şeyle hortumla şey yap, ıslak hortumla yıkayacaksın.
Hortumla mı?
He.
Gel o zaman beraber yapalım gel.
Hayır olmaz olmaz. Ben sana yardım edemem.
Gel ya.
Evet arkadaşlar şimdi bu.
Ya ne güzel bir şurada iş yapacaktık ya.
Aa enerji şeyimizi alalım. Evet şimdi. Evet hadi bakalım arkadaşlar şu şeyi.
Usta hortum var mı?
Ne hortum oğlum ya, ne diyorsun ya? Bir bul bir çaresinden, her şeyi ben mi halledeceğim?
Şimdi arkadaşlar şu vidaları çıkaralım.
Ya bu usta da her şeyi ben halledeceğim, ben halledeceğim diyor ya.
Evet şimdi.
Tembel tavuk.
Evet şunları da bir açalım. Oo iyi kapıştılar abi. Hangisini keseceğiz abi? Aha. Gaz şeyi mi teli mi yoksa fren teli mi? Fren telini keselim abi. Bunlar güzelce bir uçsunlar. Hangisi abi fren teli? Heh şu. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım göreyim bakayım siz motor turuna çıkın da. Motor çalarsın size.
Uzun abi ben bakımı yaptım tamam mı? Motorun bütün bakımını temizliğini yaptım, siz rahat rahat gezin tamam mı?
Ha, aferin sana, hortum arıyordum ben daha iyi oldu.
Ya boş ver hortum, ben temizledim ya. Şş, senin patron nerede?
Vallahi helal sana be, gel bir tebrik edeceğim seni gel.
Dur olmaz olmaz öyle tebrik yok. Dur bakayım.
Ya niye korkuyorsun, gelsene.
Uzun kim lan bu? Oğlum bu lan yakala şunu, kim bu?
Usta motoru temizle demiştim, emirlerime uydum, motoru temizledi.
Oğlum bence temizlememiştir bu, bir şey çalmıştır, yakala şunu.
Ya usta usta o da bizden bizden.
Ya usta ben sizdenim sizdenim.
Lan sen bizden olamazsın, sen hırsız olamazsın.
Evet.
Usta niye öyle diyorsun ya, yazık üzülür şimdi ya.
He çok üzüldüm çok üzüldüm. Evet arkadaşlar şimdi başlarına gel gel oğlum gel, çok para kazanacağız bu işte, hadi gel atla.
Hadi bin usta. Usta sarıldım sana.
Ha, hadi ne oluyor? Ha, ne oldu burada?
Ana sen ne yapıyorsun usta?
Lan kim yaptı bunu? Olamaz, top gibi yuvarlanık olamaz.
Anam ya ne oldu ya?
Evet arkadaşlar süper bir son onları bekledi. Görüşmek üzere, hoşçakalın.